Mahir'in sesi pek güzeldi. Ancak elbette haset ederlerdi. Ve Mahir'e söylemezlerdi. Ancak Mahir'in bunun farkındaydı. Ancak Hafız ile Allah yolundaydı. Elbette İmparator Tatlıses'i bilirdi. Alemin kralı Kırmızıgül'den bülbül gibi söylerdi. Ancak Mahir Allah yolunda yol alıyordu. Ve gün gelmişti, sahte imam ve takımına ve balon başkanı ve süslü topçularına bir gönderme yapmak gerekirdi. İmparator Tatlıses'ten seslendirmişti ve elbette alemin kralı benim demişti Hafız Mahir. Ve demo albümü de dünyayı titretecekti. Devamı Kıyamam Sana Tatlı Kız romanımızda.